Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir kez daha karşınızdayım ve bir sürprizle varım. Yeni premium aldım ve tek süpeğimiz de var artık. Bakalım. Hayırlı olur inşallah. Gördüğünüz gibi premiumumuzun adı Oyun Vakti. Şimdi bakalım. Güzel şeyler çıktı. Elmas kılıç falan. Güzel abi. Şu an güzel şeyler çıktı. İnşallah bunda da kilimiz şampiyon falan oluruz yani abi. Aa, düşmedi. Düşmedi. Abi nasıl düşmezsin ya? Düşmedi. Deli olacağım. Evet, adamı öldürmüşüz. XX J PvP X X diye birisi. Öldürdük. Şu an bir kilimiz var beyler. Adama yol yapıyorum. İnşallah ölmeyiz. Gel gel. Oğlum sen kimsin bizi yeneceksin? Biz oyun vaktiyiz lan. 9 kalbi var. Rahat alırım. Demiştim. Ve aldık. Çok güzel şey çıkmadı. Zaten bizde olan şeyler şu an 2 kilim var. Ve 6 kişiyiz. Chest'lerin yenilenmesine bir dakika var. Evet, ortaya gideceğim. İnşallah giderim. Evet, atladım. Hadi bakalım. Adam var galiba orada. Şu chest'e tamam. Şu patlayıcı iksiri tamam. Oy, güzel oldu. Çakmak var. Buradan hiçbir şey yok. Zaten adamlar ortaya geldiğinde sömürüyorlar. Herkes sömürüyor zaten. Evet. Çeviklik iksiriydi galiba o. Toprak kazıyorum şu an. <laughs> İşsizlikten. İç yol yapacak tahtamız yok. O yüzden aldım.
Aha bak. Oha. Diamond set o galiba. Uf. İnşallah alırım. Diamond set. La oha. Çüş ama yalnız. Bu kadar olmaz. Ee, şimdi zaten 30 saniye varmış. İki kilimiz var. Güzel. Güzel başladık. Bakalım şimdi ne olacak? İzleyelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bir ayarlama yapıyorum. 2 dakika bekleyin lütfen. Bakalım. Şimdi 2 dakika bir ayarlama olacak. Şimdi bu video son el olabilir diyorum. Çünkü durumumuza baktık. Nasıl desem, ayarlama dediğimde oydu zaten. Son ele olabilir. Kusura bakmayın. Bu video biraz kısa olacak. İnşallah alırım. Arkadaşlar 4 dakikaymış, ben daha fazla sanıyordum. O yüzden iki el olacak. Moralinizi bozmayın. Oyun vakti geliyor. Güzel şeyler çıktı aslında chest'ten ha. Fena değil. Lan adam gelmiş. Lan. Lan öldük lan öldük. Şimdi tekrar gidiyorum lobiye. Bakalım şimdi. Arkadaşlar ben bu şeyi saymıyorum. O yüzden bir iki el daha yapacağız. İnşallah güzel olur. Çünkü bunda biraz yavaş başladım. O yüzden bu eli saymıyorum beyler, bayanlar. Merdivenden kayanlar. Abi bu espri ne lan böyle? Ağzıma takıldı. Esprinin amacı ne oğlum? Böyle espri mi olur? Espri dediğim mantıklı bir şey olur abi. Hiç mantıksız, saçma sapan bir şey diyorum ben.
Evet. Çeviklik iksiriydi galiba. Aynen. Yan odaya doğru gideceğim. Gittim. Bu adam da ortaya yol yapmış. Adamın yolunu kullanıyoruz. Dalıyorum ona. Daldım, daldım. O. Aa! Olmadı ya. Adam hackti bildiğin yani. Hack yani bildiğin hack. 6 dakika oldu. Şimdi bir el daha yapıyoruz. Şu an 2 kilimiz var toplam. İnşallah bunda güzel bir sonuç alırım. Yeni premium ve text pack'le diyorum. Abi beyler yalnız premium'u da bugün aldım. Yani şey sanmayın. Adam bir hafta önce falan almış, hala video çekmiyor. Onunla ilgilisi yok. Bugün aldım premium'u. Şimdi bakalım. Chest'lerden aman aman çok güzel şeyler çıkmadı ama o elmas kılıç güzel. Tamam, o güzel. Evet, F5'i açtım işte. Adam pro ya. Şimdi arkadaşlar Black Gaming kanalı var biliyorsunuz. Onlar server açtılar. Serverda belki ben de olacağım. Köy falan koyacağız. Köy falan kuracağız. Söyleyemedim. Ege ve Berk'le. Adam geliyor yalnız F5'te baktım. O troller falan yapacağız. Zaten Berk bunu önceden de planlamış. O yüzden ne bileyim yani diğer Black Gaming'in videolarında da olabilirim diyorum. Black Gaming'i buradan tebrik ediyorum ayrıca. Adamlar 170 abone, gerçekten iyi bir abone sayısı. Biz de artık yapmaya çalışacağız öyle bir şeyler. Olur 100 abone olur, 170 abone yapmaya çalışacağız abi.
Tabii ki de bot kasarak değil. Hiç bot kasmadım, haberiniz olsun. Şu an emeğimi vererek 69 aboneyiz. 71'dik abi. Bazı kişiler çıkmış, anlamadım abi. Niye çıktınız beyler ya? Olmadı. Evet, bir kilim vardı, öldüm. Şimdi beyler 9 dakika oldu. Yeni premiumla ve tek spekle karşınızda olmuştuk. Şimdi bu video burada bitecek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.